Ekrem Bey merhaba. Sitede bir şeyler oluyor. Sizin setin, sesiniz çıkmıyor. Arkadaşlar merhaba. Benim sesim, geçen toplantıya gittim. Mikrofonu elime aldım. Söyleyeceklerim vardı. Söyledim. Bir sağlık sorunuyla uğraşıyorum. Ee, ve gene nefes ve yoga kamplarına katılıyorum ki insanlıktan hırslarım beni insanlığımdan uzaklaştırmasın. Şimdi ben size çok kısa olanı biteni an- anlatayım. Normalde inanın hiç dahlim olmayan bir mesele ama o kadar çok telefon alıyorum ki mesaj alıyorum. İnsanlar ne olduğunu bir de benden duymak istiyor. Arkadaşlar diyorum, iyi takip edemiyorum ama yönetim bir para istedi. yirmi beş bin lira. Ee, ve beş taksit beşer bin lira ayda gibi ortalama konuşuyorum yani. Bu tabii benim de hoşuma gitmiyor. Niye biliyor musunuz? üç tane de ben vereceğim. yetmiş beş bin lira vermek ben ister miyim sizce? Tabii ki ben de hepiniz gibi ya ne oluyor falan dedim. E tabii bunlar bizim arkadaşlarımız, komşularımız. Aslında meseleleri de biliyoruz. Aslında herkes biliyor. Bakın şu an bulunduğum zon bir var ya, tam da tesadüf zon bir. Buranın kazanları saatli bomba. Patlamak üzere. Patlamasa bile musluktan akan su var ya, bırakın içmeyi, yıkanırken sizi zehirleyecek seviyede. Buraya getirilmiş bu site. İşte şu yapmış, bu yapmış, kimin yaptığı da belli. Kim ya-, kim yapıyor biliyor musunuz? Yani emlak konutun ne kadar dahli vardır, ne kadar şeyi vardır bilmiyorum ama yüklenici firmanın imalat müdürü şu anda baktım, inanamadım ya. Ya inanamadım. Ve hakikaten kişisel bir husumetten bunları konuşmuyorum. Bir grupta, o grupların da niye kurulduğunu, kimlerin niye amaçla kurduğu tartışılır ama şu da var. Birinci grup iyi yönetilmediği adminlik açısından orada haklılar. Bir de bu arada haklı oldukları başka şeyler de var. Herkesin hakkını herkese vereceğiz bu konuşmada. İmalat müdürünün yaptığı e, ya da eksik kontroller ya da eksik imalat hatalarının bugün ceremesini yönetim, ya bunu yaptırmam lazım diyor. Yönetim kurulu bunu yapmazsak diyor sitenin değeri düşecek. Yani kazan patlayacak, yıkanamayacaksınız, sıcak su veremeyeceğiz. Biz bunu hangi parayla yaptıralım? Para yok. E bundan önceki yönetimler emmiş. E hesaplarını anlattı arkadaşlar geçenki toplantıda. Kimse katılmadı. Şimdi diyorlar ki orada çoğunluk yoktu. E gelseydin kardeşim. Biz gittik, dinledik, ikna olduk. Orada ben de duymadım. Yönetici yirmi yirmi beş bin lira para lazım demiş. Bunu iki kişi söyledi bana. Ben ya kaçırdım, duyamadım.
Ya da bilmiyorum ama söylemişler. Yalan söylemezler. Demek ki yapılması gereken şu arkadaşlar. Şimdi sağlıklı düşünelim. Kişisel hırslardan iki tane iş yapamayan emlakçı kendilerine bir tane iş yapan ve parasal sorunu olmayan Maslak emlakçısı bulmuşlar. Bu üç emlakçı çeşitli gruplar kurarak WhatsApp üzerinden manipülasyon yapıyor. Manipüle ettikleri insanlar da sorsan işte ne bileyim atıyorum pilottur, avukattır, şirket sahibidir, mali müşavirdir, odur, budur, şudur. Ee, inanamazsınız. Yani e, tabii manipüle edildiklerinin farkında olan bir grup insan da var. Bunlar da iş güç sahibi. Bunlar diyor ki ya kardeşim biz usul sorunu olduğunu düşünüyoruz. Yönetim yirmi beş bin lirayı nereden, neye göre belirliyor? Ee, bu soru çok haklı bir soru. Ayrıca yönetimin de mevcut yönetimin yaptığı hatalar da var. Bu hatalardan birincisi, sen önce bir bilgilendirme toplantısı yap, ondan sonra yazılı olarak, ayrıntılı olarak aydınlat komşularımızı, malikleri, ondan sonra para iste. Sen diyorsun ki ben para istiyorum verin. Kardeşim istiyorsun da bir hani hesap kitap bir önümüze dök. Haklılar. Bu konuda haklılar. Zaten süreç iyi yönetilmediği için yönetim tarafından daha önce burada bitmiş, yok olmuş, karakterleri görülmüş, dışlanmış insanlar tekrar potaya girdi. Arkadaşlar benim zerre kadar bu insanlarla bir işim yok, hesabım yok. Onlar gibi ticari kaygım da yok. Benim ticari kaygım olsa ben ilk toplantıya, resmi duyurulan toplantıya gidip mikrofonu elime alıp takır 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 insanların yüzüne konuşmazdım. Anlatabiliyor muyum? Varsa bu arkadaşların bir bildiği, bir hakikaten bir dertleri, onlar da gelirler. Mesela ben katılamayacağım gibi gözüküyor sağlık sorunlarından son toplantıya. Orada yönetim de kendi hesabını verir. Biz bu yönetimin savunucusu, yancısı, yardakçısı falan değiliz. Sadece benim söylediğim vardı. Bu arkadaşlar bana göre, benim fikrim bu, kendine muhalefet eden diğer gruptan daha insan, bence daha olgun, daha iyi insanlar. Ben sadece ehveni, yani hangisi daha iyiyse bunlardan iyi bir komşumuz çıkarsa onu destekleyeceğiz. Yani çok basit. Hesap kitap çok basit. Ee, bu WhatsApp gruplarında ben beş yıl önce yazarken, emlak konutu karşıma alırken beni komşularım emlak konuta ispiyonluyordu. Ne diyordu biliyor musun? Bakın sizin için ne diyor? Sadece üç beş parkesinin değişmesi için bunu yapıyordu. Şimdi WhatsApp gruplarını çok az insan e, olması gerektiği, yani e, işe ne işe yaradığı şekilde kullanır. Birçoğu em, iş yapamayan emlakçı manipüle eder. İşte efendim öteki gelir, Birilerine hırslıdır, orada çeteleşir, birilerine laf sokar. Ya son yazılanlara bakıyorum, özellikle kadınlar arasında. Hakikaten kavgada söylenilmeyecek şeyler. İnsanlar birbirine çok hoyrat davranıyor. Böyle bir gruplara girip, böyle bir gruplarda birilerinin manipülasyonuna uğradığının bile farkında olam- olmayan insanlar, e dışarı çıksan bunlar şirket yönetiyor, yok işte havaalanını yönetiyoruz, yok yani örnek veriyorum, yok şu siteyi şey yapıyoruz, şu şirketi yönetiyoruz, şu fabrikanın müdürüyüz falan. Ya sen fabrika müdürü olsan ne olur? Sen kimlerin ekmeğine yağ sürdüğünün farkında değilsin. Sen daha ne olduğunun farkında değilsin. Bu acaba bu arkadaşlar, yönetim bu paraları niye istiyor? Mesela istemese de başı ağrımasa daha iyi olmaz mı? Ha, şurada haklısın. Yedek akçeye beş milyon bunu neye göre koyuyor? Bilmiyorum. Vallahi gelsin kendi açıklasın. Ya da sahalara üç milyon harcayacağım. Kardeşim onu da seneye başkası harcasın. Bu konular haklı. Ama şu var. Eğer bu yönetimin kalem kalem saydığı şeylerin önemlileri yapılmazsa ne olur biliyor musunuz? Ne olacağını ben size söyleyeyim. Evleriniz, bu milyon dolarlık evleriniz var ya, elinizde patlar ve değeri düşer. Umurumda bile değil arkadaşlar. Hayata çok farklı bir pencereden bakıyorum. Burayı manipüle eden emlakçılar gibi hiç derdim olmadı. İstiyorlarsa yarın bu arkadaşları seçsinler ki ben bu sitenin bu <laughs> bunları seçecek potansiyelini de görüyorum. Seçerler yani. Ee, seçsinler. Ondan sonra da olacakları görsünler ve e, herkes hak ettiği şekilde yönetilir. Herkes hak ettiği şekilde yönetilir. Burada kazanlar patlamak üzere. beş yıldır servis verilmeyen pompalar, kirlenen depolar, yosunlaşan dış cepheler. Görüyorsunuz dış cephelerin yosunlaştığını. E bunları yapalım diyor. Diyor ki e, çöp kamyonu leasing, kiralık, leasing maliyeti çok arttı. Plakası var, bir sürü şeyi var. Bunun yerine elektrikli araç alalım diyor. E ne var bunda? Yani bu tür isteklerin neyine karşı çıkıyorsunuz? Dış cephelerin boyanmasına, e, kazanların onarılmasına neyine karşı çıkıyorsunuz kardeşim? Evlerin milyon dolar oldu demeyi biliyorsunuz. Peki bir araba servisine kaç para veriyorsunuz? Gittiğinizde ortalama bir araba nedir? Atıyorum Peugeot ya da Skoda, değil mi? Ortalama arabalar bunlar. Kardeşim bu arabaların servisi on bin lira, on beş bin liraya. Sen beş senedir bakım yapmadığın kazanlara beş taksitte yirmi beş bin lira istiyor. Bunun da beş milyonunu kenara koyacağım diyor. Çünkü saatli bomba diyor. Yarın ne çıkacağını bilmiyorum diyor. Sen daha önceki şeylere hiç hesap sorabildin mi? Yönetimlere, emlak konuta niye bakım yapmadı diyebiliyor musun? Diyemiyorsun değil mi? O zaman kardeşim herkes eteğindeki taşı döker. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Bu yönetim hatalıysa bu yönetim gider. Sizi manipüle edenler gelir. Umarım herkes de mutlu olur. Ben onların gelmesine destek olacağım. Yani istiyorum çünkü bu sitenin bir dibe vurmaya ihtiyacı var. Seçin, onları seçin ve görün.